Hatay İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği Zekiye Yiğitbaşı Başkanlığı'nda birinci olağan genel kurul toplantısını yaptı. Toplantıda Hatay İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği yirmi altı üye iş kadınının oy birliğiyle faaliyetlerini Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu bünyesinde devam ettirme kararı aldı. Kurucu başkanlığını Zekiye Yiğitbaşı'nın yaptığı Hatay İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği'nin birinci olağan genel kurul toplantısına Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu Başkanı Freda Mirix, Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu Türkiye Başkanı Arzu Özyol, Başkan Yardımcısı Serap Çuhadaroğlu, Genel Sekreter İpek İşbitiren ile üyeler katıldı. Toplantıda konuşan Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu Türkiye Başkanı Arzu Özyol, beş kıtada yüzü aşkın ülkede otuz bin üyeye sahip olan federasyonlarının iki bin altı yılından beri Türkiye'de de faaliyetlerini sürdürdüğünün altını çizdi ve özellikle uluslararası süreçlerin içinde aktif olarak yer alıyor ve Türkiye'de de bu uygulamalara devam ediyoruz. Şu an üzerinde odaklandığımız çalışma tüm dünyada Birleşmiş Milletler Küresel Ortaklığı ile yürütülen kadınların güçlendirilmesi prensipleri eşitlik iş demektir sloganı ile yürütülen projedir. Aramıza yeni katılan Hatay Kulübü, kentin tüm ayrıcalıklarını Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu dünyasına taşıyacaktır dedi.
Türkiye'de İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu olarak biliniyor. Ama genelde biz kısa ismi B P W'yu bütün dünyada eş olarak kullanmayı tercih ediyoruz.
Hatay İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği'nin genel kuruluna katılmak üzere Avustralya'dan özel olarak Hatay'a gelen Uluslararası İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Federasyonu Başkanı Freda Mirix de bölgede ve Hatay'da geçirdiğim bu kısa süre bile bana kadınlarınızın şehrin tarihi ve kültüründen gelen mozaik yapısının ayrıcalığı ile ne kadar renkli, üretken, katılımcı ve çevresine yön verebilecek kadar güçlü olduğuna inanmamı sağladı. Bugünden itibaren sizlerle aynı çatı altında çalışabilecek olmaktan büyük heyecan ve mutluluk duyuyorum diye konuştu.
To form a global platform for action on sourcing from women vendors, an initiative with the United Nations itself.
Ee, Uluslararası Ticaret Örgütü ile çok önemli bir işbirliği e, arifesindeyiz. E, uluslararası düzeyde kadın girişimcilerin, lokal kadın girişimcilerin e, uluslararası tedarik zinciri arası içinde yer alması için Birleşmiş Milletler'in de desteklediği bir çalışma içindeyiz.
Yapılan genel kurul toplantısında Hatay İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği'nin yeni yönetimi şu isimlerden oluştu: Nevide Kimyon, Zekiye Yiğitbaşı, Emine Pehlivan, Yasemin Şakar, Melisa Kara, Nevin Yalım, Leyla Cildi, Resmiye Çolakoğlu ve Yonca Çolakoğlu. Göreve seçilen yönetim kurulunun önümüzdeki hafta görev dağılımını yapmak üzere toplanıp faaliyetlerine başlayacağı belirtildi.